MR'da güncel endikasyonlarımızı kısaca özetleyeceğim. Bir kere Füsun'un konuşmasına da çok teşekkür etmek istiyorum. Benim en sevdiğim konuyu çok iyi tartıştın. İnşallah sorulara da cevap vereceğiz. Bütün meslek hayatım buna cevap aramakla geçti benim de. İlk önce taramadan bahsedeceğim. Sonra pre-op değerlendirmede bu yeni tanı veya neoadjuvan kemoterapi sonrası olabilir. MR'dan bahsedeceğim. Post-op takipten kısaca bahsedeceğim. Problem çözücü MR'ı kullanımdan kısaca bahsedeceğim. Rekonstrüksiyon memenin değerlendirilmesi MR'dan da kısaca bahsedeceğim. Bu slaytı özellikle gösteriyorum. American Cancer Society 7 tane tarama guideline'ı yayınladı. İlki 1976'da, son 2015'te yayınladı. Hastanın kendi kendine meme muayenesi ve klinik meme muayenesinin meme kanseri taramasında faydası olmadığı gösterildi. Yapılmayabilir, hatta yapılmasın dedi. Dolayısıyla artık biz radyologların iş meme kanseri taraması. Çünkü ana konu subklinik bir hastayı yakalamak ve o subklinik filmi tedavi ettirmek derdimiz. İlk yüksek riskli hasta tarama guideline'ı American Cancer Society tarafından yine 2007'de yayınlandı. Çeşitli upgrade'leri arka arkaya geldi. Eklenen noktaların altını çizmek istiyorum. Eskiden İlk guideline'da 2007'de ALH, lobüler karsinoma in situ ve ADH'a ne yapmamız gerektiği konusunda yeterli veri yoktu. Data biriktikçe artık bunlara da meme MR'ında yüksek riskli hasta grubuna alındı ve bu hastalara da meme MR takibi önerilmeye başlandı. Dolayısıyla meme MR volümümüz bu yüksek riskli hastalarla artmaya başladı. Ama biz meme MR'ında ne yapıyorduk? İlk önce T2'lerimizi, difüzyonlarımızı çekiyoruz, kontrastı veriyoruz. 1-1,5 dakikada bir ardışık dinamik kesitlerimizi alıyoruz. Hasta volümü endikasyonlarla artıyordu ama ortalama 2-3 bin tane imaja bakıyorduk. Biraz gözlerimiz kan çanağı oluyordu ama mutlu mesut MR'ı da öğrenerekten endikasyonların artmasıyla da gidiyorduk. Ve ilk kısaltılmış MR'ı 2014'te Kuhl önerdiğinde birden mutlu olduk. Yani o kadar 2000 tane imaja bakacağımıza 100-150 tane kontrastlı kesite ve onun MIP'ine bakacaktık. Sensitivite yaklaşık aynıydı. Spesifite de bir minimal düşüş söz konusuydu. Ama tarama için ideal bir öneriydi. Hayatımız kolaylaşacaktı. Daha kısa zamanda daha çok hastaya faydamız olacaktı. Bir anda yüzlerimiz gülmeye başladı. Kesit sayılarımız azalmaya başlamıştı. Ama Bir yandan da endikasyonlar artıyordu. Meme kanserli hastanın takibinde meme MR'ı ilk guideline'larda ne yapacağımızı bilmiyoruz, klinik kanaatinize göre karar verin şeklindeydi. Anlaşıldı ki tek başına mamografiyle meme kanserli hastayı takip ettiğimizde yaklaşık %13 meme kanserini atlıyoruz. Ve bu hastalarda da MR biyopsinin pozitif prediktif değeri çok yüksek ve sonunda American College of Radiology 2018'de şunu söyledi. Eğer hasta ilk meme kanseri tanısını 50 yaşının altında almışsa veya 50 yaşın üstünde de meme kanseri tanısı alsa, yoğun memesi varsa takiplerinde MR önerilir dedi. Çünkü bunlarda tek başına mamografiyle biz kanseri atlıyoruz dedi. O yüzden artık MR tarama amaçlı MR'ın çerçeve parantezinin içine bir de kendisi kanser olan hastaların takibi de girmeye başladı. Ve Dense Trial'da 2019 yılında yayınlandı. Bu da avaraj riskli kadınlara, dens meme, belirgin dens memesi olan kadınlara Hollanda Sağlık Otoriteleri tarafından dizayn edilmiş bir çalışma bu. Meme MR'ını çekelim. Biz interval kanserleri böylece endpoint interval kanser azaltılmasıydı ve mamografiden daha az interval kanser çıkar şeklindeki bir hipotezle çalışma düzenlendi. Hollanda'da buna eligible hasta sayısı 82 binmiş, bütün popülasyonu kapsasalar. Biz bu Dense Trial'da da MR'ın çok daha iyi olduğu gösterildi. Fakat Dense Trial'ın çektiği MR bizim günlükte çoğumuzun kullandığı MR'dan tamamen farklı bir MR. Ultra fast MR çekildi. 8 tane MR makinesi kullanıldı. 2 ayrı markaydı ve bunlarda hiçbir hastaya bizim konvansiyonel dinamik MR'ımız çekilmedi. Hepsine ultra fast MR çekilmişti. Çünkü ultra fast MR 3 Tesla cihazların çıkmasıyla teknolojik olarak geliştirildi. Her 5 saniyede bir sekans alıyorsunuz. 90 saniye boyunca 18 defa çekim yapıyorsunuz ve washing karakterlerini değerlendiriyorsunuz. Bizim eskiden beri öğrendiğimiz washout karakterleri yerine washing karakterlerini. Çünkü malign benign ayrımında farklı kriterler var. Hepsinin üstünden geçmek zaman alıcı şey. Bu aortadan kontrastlanmasıyla tümörün ilk kontrastlanma arasındaki zamana time to enhance zamanı deniyor. O zaman 12-13 saniyenin altındaysa bu lezyonun malign olması ihtimali %91-92.
Bizim halbuki washout kriterlerinde malign benign örtüşmemiz çok daha yüksekti. Ve bu spesifiteyi artıracağı için bu çalışma böyle dizayn edilmişti. Ve sonuçta da çok başarılı oldu. Ama bizim başımıza ne geldi? Ultrafast MR çekiyoruz. Ve bir de bunun peşine hibritler eklendi. Yani hem washing karakterlerini, arteriyel fazı değerlendiriyoruz. Hem de o 18 tane sekansın üstüne bir 6 dakikalık daha venöz washout'u çekiyoruz ve washout'u da değerlendiriyoruz. Spesifitesi çok daha yüksek bir iş yapıyoruz ama önümüze gelen imaj sayısı 5-6 bin lira gelmeye başladı. Hayat iyice bizim meme radyologları için zorlaşmaya başladı. Ya biz bilerek kendimiz çekmeyecektik. Niyetli olarak bizim derdimiz tarama yapmak, hiç çekmiyoruz, bu kadar datayla uğraşmayalım diyecektik. Ya da ultrafast çekip daha çözümleri. İyice bir confuse oldu kafamız, ne yapalım bilmiyorum. Ultrafast MR'ını günlük rutinde kullanan var mı içinizde? Artık yeni yeni 1,5 Tesla makinalara da geldi. Artık teknoloji bunu da üretmeye başladı. Ve bu durumda yapılması gereken iş o majör data volümünün içinden gereksiz dataya ayırmak önemli iş. Yapay zeka biliyorsunuz temelde iki işte artık geliştirilmeye çalışıyor. Bir, normali ayırmak. Normali attığınız zaman önünüze sizin radyologların uğraşacağı bir hasta grubu kalıyor. Aynı Dense Trial'dan alınan vakalarla bir yapay zeka eğitildi ve dendi ki hiçbir lezyon olmayan hastaları ayırmaktı görevi ve %40 MR'a dedi ki bu hastada hiçbir şey yok. Ve bu yapay zeka bir tane kanser atlamamıştı. Yani vakaların %40'ını normal deyip kaldırdığınız takdirde iş volümünüz artıyordu. Ve Dense Trial'dan çıkan sonuçta Hollanda Sağlık Otoritesi meme MR'ının dens vakalarda kullanılmasını onaylamadı. Yani ülke politikası haline getirmeyi onaylamadı. Çünkü daha basit, daha kolay veya bu datayı yönetebilecek başka şeylere gerek var dedi. Aslında çıkış noktası bütün ülkedeki politikayı değiştirebilir miyizdi? MR'ın başarısını gösterdi fakat bütün topluma uygun olabilir durumda değilize geldi. Ve bildiğiniz gibi yapay zekaların ikinci uygulama yöntemi de normali ayırmaktan başka olarak bizim sensitivitemizi ve gereğinde de spesifitemizi artırmak. Yapay zekaları bu şekilde de eğitmek mümkün. Yıllardır aslında bizim kullandığımız CAT'ler sensitiviteyi ve artırmak şeklinde dizayn edildiler. Aynı bu şekilde dizayn edilmiş yapay zekalarda meme MR'ına girmeye başladı. Çünkü ultrafast hibrit çekimler yaptığınız takdirde çok fazla imajımız var. Bunların içinde biz insani olarak bu data kalabalıklığı içinde, ormanın içindeki kurdu kaçırabiliyoruz. Onu kaçırmamak için de bu aletler bizim yardımcımız olarak ekran başımızda yerini alacaklar gibi gözüküyor. Artık ticarileşme yolunda olanlar var. FDA onayı almış olanlar var. Yakında daha yaygın olarak kullanmaya başlayacağız. Gelelim taramalarda bir de genetik hasta grubu var. Bu multi gen panel testler çıktıktan sonra çeşitli anksiyetelerle veya çok ciddi tıbbi indikasyonlarla çok insana multi panel genel genetik testler yapılmaya başladı. Ve bu genetik testler biliyoruz ki artık MR endikasyonu doğuruyor. Ve iş iyice karmaşıklaşmaya başladı. Mesela TP53 geni mutasyonunda hastalara sadece meme MR'ı değil tüm vücut MR'ı da öneriliyor. Tüm vücut MR'ının bilinen tek tıbbi endikasyonu bu. Veya başka endikasyonlar var. CDH1, STK1 genleri ve bunlarda da CDH1'de 30 yaşından sonra, STK11'de ise 25 yaşından sonra meme MR'ı tavsiye ediliyor. Ve bilgi birikimi arttıkça çok yüksek genli hastalar dışında subkutan mastektomi hasta tercihi, cerrah tercihi ve aile öyküsüne bırakılıyor. Yani o mutasyon ailede çok kanser yapmış, ölümcül kanserler yapmışsa hastaya subkutan mastektomi önerebilirsiniz veya o mutasyon tespit edildi, ailede belirgin bir soy geçmiş yoksa, hastada da kanser yoksa yakın takibe alabilirsiniz şey geldi. Mesela örneğin CHEK2 geni, ATM geni, PALB2 geni Türkiye'de sık sık karşılaştığınız mutasyonlar bunlar. Bunlara subkutan mastektomi standart olarak önerilmiyor. BRCA1-2 gibi standart TP53 gibi önerilmiyor. Mesela CHEK2'de 50 yaşından sonra takip öneriliyor. PALB2'de 40 yaşından sonra MR öneriliyor. ATM'de 40 yaşından sonra öneriliyor. Ama PALB2 geni mutasyonunda 30 yaşından sonra düzenli meme MR takip öneriliyor. Yani işimiz iyice zorlaşmaya başladı. Artık meme radyologları gen ya da sendrom spesifik takip önerileri yapmak zorundalar. Bu da artık işimizin bir parçası. Bu genleri bilmeliyiz. Duvarda bunlar yazılı. Hastanın takibine göre şu yaşta biz sana MR da çekeceğim demeliyiz. Ama işin bir zorluğu var. Bu yüksek risk hasta grupları taramalarına çok sadık değiller. Hakikaten anksiyözler. Bunu iyi anlatıp oyunun içine bu hastaları kazanmak gerekiyor. Gelelim meme MR'ı cerrahi ve meme MR'ı ve cerrahi tanı almış hastada bölgesel evreleme yapalım mı? Bu cerrahlarla çok tartışılan bir konuydu.
Herkese yapalım, MKC geçireceklere yapalım, genç hastaya yapalım, lobülerlere yapalım, aile öyküsünde yapalım, yoğun memeye yapalım gibi subgruplar bulunmaya çalışıldı. Cerrahlar konuyu sağ kalım avantajı yok, nüks avantajını sağlamıyor, niye çekiyoruz dedi. Özellikle Husami'nin çalışmalarını biliyorsunuz literatürde. Ama Allah'tan genç nesil, aktif, bu işi layıkıyla yapan cerrahlarımız, salonda Cihan Hocam duruyor. Aynı şekilde hepsine çekiyoruz. Kafanızda o tümörü iyi canlandırdığınız takdirde MR çok yön gösterici oluyor ve çok net bir kanıt da bir Kore çalışmasından geldi. Karşı meme etkisiyle hastalıksız sağ kalımı artırıyor meme MR'ı. Yani karşı memede atlanan kanserleri, mamografi ultrason uzayında atlanan kanserleri yakaladığımız için hastanın karşı tarafta radyoterapi görmediği için hastalıksız sağ kalımı artırdığı ortaya çıktı ve artık birçok karşı meme etkisinden en azından öneriliyor. Aslında birçok tümörün yayılımını iyi gösterdiği için çekmek gerekiyor. Ve en son guideline kategori 2B kanıt var. Karşı meme etkisinden meme MR'ı yeni tanı meme kanserinde çekilsin şeklinde. Ve meme MR'ı ve cerrahi değerlendireceksek ilk çalışmalarda İngiltere'deki o çalışmada reeksizyon oranlarında fark yoktu ama iyi yapıldığında, cerrah da işe koopere olduğunda MR'la ve MR'sız meme koruyucu cerrahiden sonra MR'lı grupta reeksizyon oranlarının, cerrahi sınır pozitif oranlarının belirgin azaldığı gösterildi. Ve artık bu işlerin meta-analiz düzeyine geldi çalışmalar. Meta-analizlerde de meme MR'ı ilave malin odağı buluyor ve %20'sinde de cerrahi yaklaşımı değiştiriyor. Ve en önemli olan şey radyolojide yeni teknolojilerin validasyonu sağ kalım avantajıyla yapılmaz. Biz onkolojik işler yapmıyoruz. Bizim birçok radyolojideki birçok validasyon sensitivite, spesifite gibi kriterlerle yapılıyor. Yani bir lezyonu MR'ın daha iyi gösteriyorsa biz bunu kendi uzamımızda validite ediyoruz. Örneğin beyin MR'ının beyin BT'den sağ kalım avantajı olduğu için değil, daha uzarımı daha iyi gösterdiği için çekiyoruz. Gelelim neoadjuvan kemoterapi sonrasına. Biz ilk önce neoadjuvan terapi artık çok oturdu, çok hastaya verilebiliyor. Özellikle taramada yakalanan hastalar bile tümör biyolojisine göre neoadjuvan adayı artık ve bu yüzden neoadjuvan adayı her hastaya, bir de biliyoruz ki adjuvan adayı her hasta neoadjuvan adayı, dolayısıyla mutlaka öncesinde bir MR çekip hastalığı bir yaygınlığını iyi göstermemiz gerekiyor. Ve neoadjuvan sonrası değerlendirme çok önemli. Çünkü Tümörün kendisi ve background belirgin kontrast tutulumunu azaltıyor. Ve özellikle altını çizmek istediğim husus şu: geç kontrastlı kesitlere bakın. Ultrafast gibi birinci, ikinci dakikalara değil. Çünkü en ufak kontrast tutulumu bir rezidiv şüphesini gösteriyor ve ölçümler, özellikle tümör boyutu ölçümlerini geç kesitlerden yapın. Daha büyük gözüküyor tümör. Ve en önemli rekürrensiz sağ kalım kriteri tümör volümü aslında. Birçok difüzyon azalması, birçok fonksiyonel MR'dan türetilmiş çok fazla parametreyi ölçen çalışma var. Ama gelinen noktada çok basit bir şey. Rekürrensiz sağ kalımı çok doğru gösteriyor. Bu da tümör volümü. Bunun için otomatize kompütürler var ama ondan daha başka RECIST'e göre rapor yazmak lazım. Yani medikal onkolog ve bu işe oryante cerrahlar bu sonuç bölümünde şu dört kelimeden birini istiyorlar. Hastada tam yanıt mı var, kısmi yanıt mı var, ilerleyici hastalık mı var, stabil hastalık mı var? Bu yol ayrımında çok önemli ve hastalıksız sağ kalımı en büyük kriter bu. RECIST'i muhtemelen biliyorsunuzdur nasıl kullanacağını, boydaki uzanlarını, ama raporu buna göre yazmak gerekiyor. Ve artık iş hastanın sağ kalımı kadar bir de plastik sonucu da sihirli kelime onkoplastik cerrahi. Bunun içinde çok miktarda hastaya artık cilt koruyucu, meme başı koruyucu cerrahiler yapılıyor. Ve sizin ekibinizde bu şekilde cerrahiler yapan insanlar varsa raporunuzda onların dikkat ettiği bu hususları özellikle belirtmeniz lazım. Bunun için plastik cerrahi ve genel cerrahinin çeşitli guideline'ları gitgide gelişerek yayınlanıyor. Mesela özellikle tümör meme başı mesafesini net olarak yazmanız gerekiyor. Her cerrahın eşik noktası tümör biyolojisine de bakaraktan değişik ama artık 1 santimin üstünde rahatlıkla şey yapılıyor ve bunu ölçerken çok net söylüyorlar. Mamillonun arka konturundan tümörün ona en yakın mesafesini ölçeceksiniz. Şey de var. Ama çok güzel bir yazı var. Çok güzel bir review article Radiographics'te okuyunuz, şiddetle tavsiyemdir. Problem çözücü MR'a gelince de problem çözücü MR'da çok temel olarak MR'ın negatif öngörü değerinin yüksekliğinden kullanarak yapıyoruz. Kalsifikasyon içermeyen durumlarda, asimetrilerde veya düşük strüktürel yapılı, çok belirgin olmayan strüktürel distorsiyonda negatif öngörü değeri MR'ın %100'lerde. Yani bu hastaları net takibe bırakabiliriz. Kalsifikasyon içeren lezyonlarda negatif prediktif değer %93'lerde. Füsun Hoca'nın çalışmasını biliyorsunuzdur. Multisentrik çalışma %5'ini atlıyorsunuz. Atladığınız kanserlerde genellikle düşük grade'li DCIS'ler. O yüzden negatif öngörü değerine inanıyoruz. Gelelim Son noktama ülkemizde yıllık ortalama, ben soruşturdum, 50 bin implantasyon yapılıyormuş kadınlara. 95 bin tane implant satılıyormuş. Bunu çift hesabından tek takılanlar da var. Hesabıyla ortalama 50 bin hanıma yapılıyor. Bunların ortalama ömrü 10-15 yıl olduğuna göre düşünün ne kadar çok implantlı hastaya bakıyoruz ve en önemli elimizde bir silah var. Silikon only denilen bir sekansımız var. Yani tüm karanlıkta sadece silikonu gösteren bir sekansımız var. Bu diğer görüntüleme yöntemlerine MR'ın en büyük avantajı ve özellikle rüptür şüphesinde hemen MR çekip ve silikon only'yi de bu çalışmaya katmak gerekiyor. Buna göre silikon kaçakları çok güzel gösterilebiliyor. Örneğin internal mammarian arterin etrafında internal mammarian zincirdeki silikon kaçağını çok net basit bir sekansla yakalamak mümkün. Bir de biliyorsunuz bu ALCL sorunu vardı. Mat yüzeyli ve parlak yüzeyli silikonlar vardır. Mat yüzeyli pürtüllü silikonların kendine has bir görünümü var. Parlak yüzeyli silikonlarda da arkada belirgin bir reverberasyon artefaktı gözüküyor. Bunu MR gösteremiyor. Ultrasonun sadece parlak yüzeyle şeyi ayırabiliyor, pürtüklü yüzeyi. MR bunu ayıramıyor. Hasta bilmek istiyorsa veya plastik cerrah bilmek istiyorsa bu sorunu böyle çözmek mümkün. ALCL önemli olduğu için altını çizmeye çalıştım. Özel bir spesifik bulgusu yok. Yeni gelişen masif efüzyon uyarıcı bir şey. Her efüzyonda ALCL değil. Benim bildiğim şu ana kadar 7 tane vakatı tanımlandı Türkiye'de. Efüzyona nasıl yaklaşıyorsa öyle yaklaşacağız. Laf varsa efüzyonla birlikte, efüzyon içinde kitle varsa hemen şey yapacağız. Efüzyonu aspire ettiğimizde büyük efüzyonları mutlaka sitolojiye gönderirken altını çizip buna ALCL için özel boya yapmasını, indosiyanin boyasını yapmasını patoloğa söylemek gerekiyor. Solid komponent varsa oradan da kat yapmanız önemli. Ve biliyorsunuz 94 ile 2002 yılları arasında Amerika'da içi silikon jel olan implantların implantasyonu yasaktı. Çıkan medikolegal davalardan dolayı ve 2002 yılında tekrar FDA içi silikon jel olan implantların takılmasına izin verdi. O zamanlar içi serum fizyolojikli, soyalı, garip birçok implant takıldı. Artık onlar pek kullanılmıyor. Ve dedi ki bir MR endikasyonu yarattı aslında. Sessiz rüptürleri tanımanın en iyi yolu MR'dır ve implantlı hastalara 3.
İmplant yaşı 3'e geldikten sonra 2 yılda bir MR önerdi. Amerika'da bu %30-35 takip edilen bir uygulamaymış. Çok insan bunu takip etmiyormuş ama FDA bu şartlarla silikon jel implantların implantasyonuna izin verdi. Geçenlerde Cool'un son radyolojideki yazısını okudum. Radyoloji dergisinin 100. yılı için kendisine meme radyolojisinin geleceğiyle ilgili bir yazı ısmarlamışlar. 3 sayfalık bir yazı, her satırının altını çizerek okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Bütün dogmatik şeylere yine saldırmış durumda Cool, tedaviden taramaya. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Sizi günümüze getirdiğimi umuyorum.